Merhaba arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yapmayacağız. <laughs> Gezineceğiz öyle. Karakterlerimi tanıtacağım size. İlk videom çünkü. Bir de hepinizin bayramı kutlu olsun şimdiden. Videomda bayramla ilgili şeyler de yapacağım. Merhaba yani şimdiden. Deminden beri video çekmeye çalışıyorum. Kamera, telefon kapanıyor. Çekemiyorum video. Video çekemiyorum. Tam bak burada kaldı video. Kamera kapandı. Çekemedim. Bir de dokuz dakika çekmiştim ya. Evet, dokuz dakika çekmiştim arkadaşlar. Bu benim karakterim. Bu da benim arkadaşım. Merve. Bu yarın onlara gideceğiz. Görürsünüz zaten. Yarın video gelecek. Çok benzemiyor ama görürsünüz işte. Böyle küt saçları var. Sonra öyle falan. Bir de Toca Life Queen'i takip ediyorsanız beni de takip edin. Onun fanıyım ben. Çok büyük hem de. Bayağıdır takip ediyorum onu. Böyle kısa bir video olacak. Evimi tanıtayım hemen. Burası yatak odam. Şöyle göstereyim hatta. Bakın. Burası yatak odası. <laughs> Burası yatak odası. Allah, fotoğraf çektim yanlış. Evet arkadaşlar, böyle işte. Sonra burası salonum. Burası biz oturuyoruz zaten şu anda. Burası mutfak, daha yeni tanış, taşındığım için böyle. Burası da banyo. Evet. Bugün yani böyle kısa bir video çekmek istedi canım. iki dakikalık falan. Yarın bayramın birinci gününden başlıyormuş gibi çekeceğim bütün videolarımı. Yani hepsi o videonun içinde olacak. Öyle bir video çekmemi istiyorsanız on like gelsin, beş de yorum gelsin bu videonun altına. Öyle olursa çekeceğim öyle dediğim gibi. Az önce geriye alırsanız anlarsınız zaten. O zaman görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.